Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Alper. Bugün elimde görmüş olduğunuz hayatınızı kurtaracak bir cihazla karşınızdayım. Elimde görmüş olduğunuz cihazın ismi Kingboss diye geçiyor internetten. Birçok alışveriş sitesinde bulabilirsiniz. Ben de Trendyol üstünden almıştım zamanında, yaklaşık 1-2 sene önce. Bu Kingboss adı verilen Wi-Fi alıcı hayatınızı kurtaracak tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Neden fiyat performans ürünü? Çünkü yaklaşık 170 liraya yakın bir fiyatı var internet üzerinde. Ancak sağladığı performans ise çok çok yüksek. Performanstan kastım nedir? Hadi dayı. Eğer sizler de evinizde LAN kablosu yerine Wi-Fi yani kablosuz internet kullanıyorsanız bu cihaz tam size göre. Özellikle laptop kullanan arkadaşlar için hayat kurtarıcı olacak. Tabii ki masaüstü kullanan benim gibi insanlar için de hayat kurtarıcı olacak. Çünkü kablo derdinden tamamen kurtulacaksınız evinizde. Çok uzak bir köşede değilseniz, arada çok fazla duvar yoksa modeminizle aranızda yani, bu cihaz gerçekten her türlü interneti ışık hızında görüyor diyebilirim. Diyelim ki anakartınızda Wi-Fi kartı yok. Bu cihaz yine hayatınızı kurtaracak. Çünkü bu cihazı taktığınız an istediğiniz kablosuz modeme bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Benim bu cihazı alırkenki en büyük korkum hızda düşüklük olacak mı olmayacak mı konusuydu. Bu konuda da gerçekten beni çok rahatlattı. Çünkü neredeyse kablolu internet kadar hız alıyorsunuz ve pinginiz hiçbir şekilde yükselmiyor. Yani LAN kablosunda ne alıyorsanız neredeyse ona yakın bir internet veriyor size bu görmüş olduğunuz küçük cihaz. Artık bu Kingston Dual Band'ın nasıl bir içinde çip varsa artık bu Kingboss Dual Band'ın içinde nasıl bir çip varsa arkadaşlar 1200 megabit'e kadar hız desteği sağlıyor sizlere. Yani şu anki Türkiye'deki en yüksek internet hızını bile neredeyse karşılıyor ve interneti aynı şekilde aynı hızda bilgisayarınızda görebiliyorsunuz, aktarım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi tam bir fiyat performans ürünü, beni inanılmaz derece rahatlattı. Kablo derdinden kurtuldum ve internette yavaşlama konusunda da sıkıntılarımı çözdü. Neredeyse daha hızlı bir internet sağladım Kingboss Dual Band'la. Gerçekten herkese tavsiye ettiğim bir cihaz. Evinizde elinizi gerçekten kolaylaştıracak bir cihaz. Şu an evde modeme en uzak konumda olmama rağmen Kingboss Dual Band gerçekten işimi görüyor ve interneti kalın duvarlar olmasına rağmen modemle aramda görüyor ve benim internetimi gerçekten hızlı bir şekilde sağlıyor. Modeminiz merkezi konumdaysa zaten, yani çok aşırı bir uzaklıkta değilseniz, yani aranızda bir iki kat vesaire gibi bir durum yoksa zaten bu cihaz Kingboss Dual Band sizi gerçekten interneti görmenizde, kullanmanızda yardımcı olacak. Kingboss Dual Band'ı bilgisayarınıza taktığınız anda kurulum olmadan, hiçbir şekilde uğraşmadan, modem arayüzüyle uğraşmadan, kurulum için uğraşmadan dediğim gibi taktığınız anda Wi-Fi özelliğiniz aktif oluyor ve kablosuz ağları görüntüleyerek bağlanabiliyorsunuz. Benim modemle aramda birkaç duvar olduğu için Çok nadiren böyle bir diş düşebiliyor internetim. Bunun için de ekstradan bir Wi-Fi güçlendirici aldım eve. Bunu videosunda bir sonraki videolarda çekeceğim ve sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Eğer siz de evinizde internetle ilgili bir sorun yaşıyorsanız yorumlarda belirtirseniz ayrıca ürünün cihazında linki olarak aşağıya yükleyeceğim. Siz linkini de aşağıdan bulabileceksiniz açıklamalar kısmından. Bu arada benim bir diğer kafamı karıştıran soru 5G konusunda acaba Kingboss Dual hani beni kurtaracak mıydı? Bu konuda da zaten içindeki dediğim gibi teknoloji sayesinde 5G internet hızını da rahat bir şekilde görüyorsunuz ve 5G interneti de kullanabiliyorsunuz. Bu konuda da elimizi güçlendiren bir cihaz. Şu an fiyatı internette yaklaşık 170 lira. Ben de aslında bu fiyat bantlarında aldım. Gerçekten ilginç bir şekilde fiyatı <laughs> neredeyse yükselmiyor. Her şeye rağmen, yani her şeyin yükseldiği günümüzde Kingboss Dual Band gerçekten tam bir fiyat performans olarak karşımıza çıkmaya devam ediyor. Bu ürünü icat edenlerden Allah razı olsun diyelim. Ne diyelim başka? Gerçekten elimizi çok güçlendiriyor. Siz de evinizde internet hakkında bir sorun yaşıyorsanız, bağlanmama konusunda, uzaklık konusunda, LAN kablolarıyla uğraşmak istemiyorsanız bu cihaz tam size göre, tavsiye ederim. Eğer videomu da bilgilendirici bulduysanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, like atmayı ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.